Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom.
Her daim en tepede görmeniz
Car parking videoları atacağım.
şu önümüzdeki meselede
Bu benim çekicim böyle.
Sen
<clears throat>
şu abinin var ya
Şimdi ilk videomuzun konusu nasıl air süspansiyon yapılır.
çok iyi. Çok çok iyi. Ha, bir yokla bakalım ne
Ben bunu bir araçta göstereceğim. Bütün araçları oluyor.
Aynen aynen.
Süspansiyon kısmına giriyoruz. Buradan süspansiyon ayarına bunu böyle.
Yani çok böyle zırt pırt her yerden çıkıyor.
Paşa, Esat Paşa.
Gene aynısını alt kısmını.
Bugün aramızda yok.
Şu onun altındakini
Lakin sonunda
Aynen.
buraya çekiyoruz.
mücadele
Şurada travel diye bir şey var. Bunu böyle.
biz inancını
Bunu böyle çekiyorsunuz. Şu kamberi de
tek başımıza
Bir bakalım.
böyle veriyorsunuz ve lastik açma ayarını full yapıp hiçbir şey jog ayarı ellemiyorsunuz.
İyi gerekirse öyle yani.
Allah'la olan hiç
Gearbox ellemiyorsunuz. Gidelim.
İngiliz Çarı ve Rus Çarı
Aa,
Her
bir araya geldiler.
gün 15.00'da video gelecek.
Şimdi yine aynı masadalar.
Şimdi gideceğimiz yeri göstereyim ben size.
yok, onun yürüme şekli farklı. O öyle. O biraz cins.
İngilizlerin
Yok yok.
Aracımı hızlı olması için drift moduna alacağım.
Yok. Tam tersi. Tam tersi. Yani o şu an şey böyle hani görmüyor. Kendi ağzıyla söylüyor. Yani ikinci görüyor.
Ah. Yerin ayarı çalışıyor. Yokuş aşağı mesela şurada deneyin. Yokuş aşağıda oluyor bakın. Böyle gidiyor gidiyor, frene basıyorsunuz. Sonra güzel bir iniş yapıyor.
Bazılarda işe Arnavutlar
Gördünüz mü?
Yüce ben orada olsaydım
Bu video bu kadardı. Neden bu kadar kısa oldu dediğiniz, ilk videom olduğu için birazcık kısa yapayım dedim.
Hı.
elimizde tutacağız.
Görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Biz kaya gibi sağlam.
Ha.
Onlar nifak tohumları ekecek.
Görüşürüz.
İttihadının gücünü kullanacağız.